Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kolay ve lezzetli bir kahvaltılık tarif hazırlayacağız. Evde bulunan bayat ekmekle yapabileceğiniz harika bir tarif arkadaşlar. Malzemelerimiz üç adet yumurtamız var. Hemen çırpma kabına yumurtalarımızı kıralım. Üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik soğuk sütünü ekleyelim. Baharat olarak tuz, karabiber ve pul biberi ekleyip çırpalım. Ve şöyle yarım ekmekten biraz fazla bayat ekmeğim vardı. Bu şekilde küçük küçük dilimlere ayıralım. Hem lezzetli, dediğim gibi bayat ekmeklerimizi değerlendirmek için de güzel bir kahvaltılık tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ekmeklerimizi dilimledik ve yumurtalı harcımızın içerisine alıp iyice karıştıralım. Tavamıza bir yemek kaşığı tereyağı ve şöyle iki üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağını aldım, kızdırdım ve ekmeklerimizi tavamıza aldık. İyice bastırıp düzeltelim tavamıza ve üzerine dilimlemiş olduğumuz kaşar peynirlerinden ekleyelim. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişirelim. Evet, bakın pişti. Harika oldu. Üzerine ben şöyle maydanoz serptim. Dilimleyip servis tabağına aldım. Harika oldu arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım yapar ve beğenirsiniz. Yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.